Adapas soruşturması kapsamında 3 kişi daha tutuklandı. Zanlı Yiğit, acil bir durum dolayısıyla böyle bir olaya maruz kaldığını söyledi. Sahte Adapas soruşturmasına konu şirket Global Development Eğitim ve Danışmanlık Direktörü Duygu Eroğlu, firma olarak bu süreçte gerçeğin ortaya çıkması adına polise her türlü emare ve bulgulara ulaşabilmesi adına yardımcı olduklarını ifade etti. Prim desteği hakkında yasa gücünde kararnameler resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. İngiliz sterlini 12 Türk lirasına yükseldi. Akdeniz Belediyeler Birliği ile Kıbrıs Türk Belediyeler Birliği arasında işbirliği ve kardeşlik protokolü imzalandı. Maliye Bakanı Dursun Oğuz, küçükbaş hayvan yetiştiricisine hayvan başı destek ödemelerinin ve üreticilere doğrudan gelir desteği ödemeleri için kaynak aktarımının yapıldığını belirtti. Tarım Dairesi müfettişleri piyasada satılan zeytinyağı markalarını denetledi. Denetleme kapsamında 35 markadan sadece birinin uygun olmadığı tespit edildi.